Merhaba sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Antalya'nın Kepez ilçesinden sesleniyoruz. Savaş Uç Adaklık Kurbanlığı'nın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Savaş Uç bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Savaş ben.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Savaş Uç Adaklık Kurbanlık kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı bu hikayeniz?
Kendimizi bildik bileli hayvanın içindeyiz. Büyükbaş, küçükbaş. Bu sektörde iyi hizmet, kalite verdiğimize inanıyoruz. Devam ediyoruz. Hayvanlarımız özenle seçilip dağlardan tuzak kurularak yakalanıp geliyor buraya. Kendi hayvanlarımız Akseki, Gündoğmuş, Isparta bu yörelerden geliyor. Kalitemizden ödün vermemeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Kesim mevcut. Yaklaşık 350 baş hayvanımız var. Şu an 125'teyiz kurbanlıkta. Bu sene biraz durgun geçiyor piyasa. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz bu işte.
Harika. Pekala, buradaki tabii ki kurban kesinlikle kesim yapıldığı zaman helal kesim bunlar.
Tabii ki de. Tabii ki de. Burada vekalet doğrultusunda kesim yerimiz de mevcut zaten. İnsanlar geliyor, kendisi görerek, o hissi alarak, yapmış olduğu ibadeti, üzerine düşen vekaleti alarak hizmeti sunuyoruz. Her şey göz önünde, hijyenik ortamda. Kasaplarımız da profesyonel kasaplar. Elimizden geleni yapıyoruz yani.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Şimdiden herkesin Allah kurbanını kesmiş olduğu kurbanları kabul etsin. Herkese selamlar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Herkese sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Antalya'nın Kepez ilçesinden seslendik. Savaş Uç Kurbanlık Adaklığın konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyomuza bırakıyoruz.